Evet, Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gününüz aydın olsun, gününüz birdenbire aydınlansın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Ognjen Mimovic Fenerbahçe'den ayrılmadan önce lösemi hastası minik bir taraftarımızın doğum gününü kutlamış. İngilizce bir mesaj yazmış. Yani gittikten sonra da öğrenmek de hoş oldu. Karakterli bir oyuncu almışız. Gerçekten de inşallah yolu, bahtı, kaderi çok çok güzel olur. Ben inanıyorum. Ya çok efendi, çok beyefendi bir kişiliği var. İnşallah çok da başarılı olur Fenerbahçe'mizde ve çok güzel yerlere gider. Fenerbahçe'miz oyuncu listesini TFF'ye resmi olarak da verdi arkadaşlar. Hepinizin de tahmin edeceği üzere Jayden Oosterwolde ve Rodrigo Becao listeden çıkarıldı. Şimdi şöyle bir durum var. Oosterwolde'de Becao'da hocam gerçekten sezonu kapattı mı? Hayır arkadaşlar. Bakın hayır. Şubat'ın ortalarındayız. Yani yanlış anlamayın beni. Oosterwolde'yi bir hafta içinde idmana alsak alırız. Takımla çalışmalara başlatsak başlatırız. Ama diyorsanız ben bu riski alıyorum. Futbolcu bir sonraki sakatlığında belki kariyeri gidecek, mahvolacak diyorsanız o. Yoksa Oosterwolde'nin hani iyileşti diyebiliriz. Güçlendirme çalışmaları yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mert Hakan Yandaş Kasımpaşa'yla oynanacak maçta görev alması halinde Süper Lig'de 100. kez Fenerbahçe formasını giyecekmiş. Galatasaray'da arkadaşlar özellikle duyurulur. Şimdi Galatasaray demişken 8 Ocak 2024. 8 Ocak 2024. Rasim Ozan Kütahyalı. Dürüst konuşmak gerekirse Ali Şansalan bugün Galatasaray kazanmalı duygusuyla sahadaydı. Ben bundan rahatsız oldum diyor. Bakın Rasim Ozan Kütahyalı'dan net, bariz bir şekilde şike itirafı. Yani hakem şikesi itirafı. Daha doğrusu Ali Şansalan itirafı. Resmen şike. Sonra diyorsunuz ki bu açıklamaları yapınca hocam ne alakası var? Başlıktan içerik çok alakasız. Ya geçen sene 8 Ocak'ta Galatasaray maçında Ali Şansalan bugün Galatasaray kazansın diye sahadaydı diyor. Ben bundan rahatsız oldum diyor. Ve Fenerbahçe taraftarı derbiye yabancı hakem istiyor ama Galatasaray taraftarı asla diyor. Ya ben şunu söyleyeceğim. Galatasaray taraftarı yönlendirmeyi çok seven bir taraftar grubu. Onu çok iyi çözdüm. Hepsi aynı yerden yönlendirilip diyorlar ki Fenerbahçe hiç MHK istifa dedi mi? Fenerbahçe hiç TFF istifa dedi mi?
Hiç demedi zaten. Aynen. Niye biliyor musunuz? Bir elden bunları kışkışlıyorlar. Peki ben size başka bir şey söyleyeyim. Tamam, Fenerbahçe demedi diyelim. Hadi siz haklısınız diyelim. Siz Galatasaraylılar hakemlerden rahatsız mısınız? Hakkınızın yendiğini düşünüyor musunuz? Geçen sene Fenerbahçe'nin haram yere 99 puan aldığını düşünecek kadar Max GS misiniz? Max GS demişken de aklımda bir şey var. Neyse onu az sonra söyleyeyim. Yani 102 puan aldırılmış olan takım Şampiyonlar Ligi'nde 0 çeken takıma iki maçta da yeniliyor. Al sana kıstas, al sana ölçüt. Öyle 15-20 tane de eksiğin yok yani. Çatır çatır da A takımından çıktın o maçı. <laughs> Yine Şampiyonlar Ligi'nde elenen takım UEFA'da en kebap grubu çekiyor. Hani lider olmayana aptal derler, ilk 8'in içinde bitiremiyor. Yani lider olmayana aptal derler, ilk 8'de bitiremiyor. Yine geçtim. Ağzınıza bir tane bir şey sokuyorlar sizin Galatasaraylılar. Yani ağzınıza veriyorlar. Onu sürekli geveliyorsunuz. Mesela Tottenham galibiyeti. Biz Tottenham'ı nasıl yendik? Biz Tottenham'ı öyle böyle yenmedik. Biz Tottenham'ı şöyle yendik. Lan Tottenham A2 takımıyla geldi. Şike yapar gibi top oynadı. Bilerek yenilir gibi top oynadı. Yenme niyeti yoktu. Daha ilk defa lisansı olmayan futbolcunun adı bilinmeyen futbolcuları sahaya sürdü. Biz ama Fenerbahçe'yi 3-1 yendik. İstatistik öyle demiyor. Fenerbahçe 6 tane %100'lük gol kaçırdı diyor. Gol beklentisi 3.00'dı. Beceriksiz Bahçe atamadı diyor. Ama Galatasaray geldi attı diyor. Ama ben 24 Şubat'taki o Mesut geceye merak içinde beklediğinizden eminim. Neyse. Max GS demişken unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe derbide Galatasaray'ı devirip finale çıktı. Zaten her zaman olan şey. ING Türkiye Kupası yarı final maçında Fenerbahçe Beko Galatasaray'ı 89-74 mağlup ederek finale yükseldi. Şimdi finale yükselirken şöyle bir olay var. Maçın içinde Galatasaray taraftarı sahaya maddeler attı. Yani Max GS dediğimiz bu güruh sosyal medyada da kendi kendilerine bayağı eleştirilerde, öz eleştiride bulundu. Ama sonuç olarak Fenerbahçe yani 50 sayı fark atacakken işte seyircinin çıkmasıyla şöyle böyle 3 kez uyarı anonsu yapılınca böyle oldu. Rakip Beşiktaş Fibabanka. Beşiktaş Fibabanka oyuncuları da tribünde takip etmişler. Muhtemelen madde atanların bazıları da <laughs> tabii işin şakası bu tarafa arkadaşlar ama yani durum bu şekilde. Max GS demişken onu da unutmadan araya ekleyeyim dedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz biz ne çekersek Max GS'den çekiyoruz. Şimdi TFF sahadan çekilmenin cezasını arttırmış. Bunu zaten duydunuz arkadaşlar. Sosyal medyada 50 kere duydunuz. Ben sadece şunu söyleyeceğim.
Şimdi sahadan çekilme eksi 9 puan. Çekilen futbolcunun takımın oyuncularına 5-10 maç men cezası. Başkanına da 1 yıl hak mahrumiyeti cezası değil mi? Süper Lig Kulübü 20 ila 100 milyon TL arasında para cezasına çarptırılacak diyor. Şimdi çok ama çok kazık bir ceza, doğru mu? Peki buna rağmen bir takım sahadan çekiliyorsa bu ne demek? %1 milyon şike var demek. Şimdi ben Avrupa'nın patronu olsam UEFA, eğer bir takım şunlara rağmen sahadan çekilirse o ülkeyi Avrupa'dan men ederim. Şunlara rağmen, şu cezaya rağmen. Anlatabiliyor muyum? Ama bakalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi Ali Şansalan'a verdiler dediğim gibi. Geçen sene Erden Timur'un bir cümlesi vardı, bir itirafı vardı. Geçtiğimiz sezon eğer bu ligi hak ediyorsak Fenerbahçe maçını kazanmamız gerektiğini düşündük. Çünkü o maç bizim onur ve gurur maçımızdı diyor. Galatasaray'ın onuru ve gururu zaten o maçta ortaya çıktı. Haksız yere Fenerbahçe 10 kişi bırakıldı. Ona rağmen Fenerbahçe isabetli şut çektirtmeden Galatasaray sahasına gömdü 10 kişiyle ve kazanmasını bildi. O da ayrı mesele. Neyse baştan alayım. Geçtiğimiz sezon eğer bu ligi hak ediyorsak Fenerbahçe maçını kazanmamız gerektiğini düşündük. Çünkü o maç bizim onur ve gurur maçımızdı. Şampiyonluğu hak ettiğimizi en yoğun o maçta göstermemiz gerektiğini söyledik. Hak etmemişiz diyor. Yani Galatasaray'ın onuru ve gurur maçında, yani onur gurur maçı, gurur maçı, şeref maçı, haysiyet maçında bile sen ezeli rakibini 10 kişi bırakıyorsan ve bunun üstüne böyle gidiyorsan hiçbir şey demeyeceğim. Bu arada onur gurur demişken aklıma geldi. Galatasaray'ın yeni bir adı var arkadaşlar an itibariyle. Doping Saray. Evet. Doping Saray. Galatasaray hakkında flaş iddialar ortaya atıldı. Özellikle Mesut Bakkal özelinde. Ki Mesut Bakkal diyor ki canımı sıkmasın hepsini açıklarım diyor. Yani öncelerde de Mesut Bakkal aynı şeyleri söylemişti. Yani Galatasaray'ın şike yaptığına dair elimde belgeler var. İsteyene veririm demişti. Hiçbir Allah'ın kulu da gidip istemedi. O da ayrı bir mesele. Ama Mesut Bakkal'ı bu sefer çok ağır konuşuyor. Şimdi arkadaşlar bir metin var. Konu Galatasaray Spor Kulübü Futbol A takımı doping iddiaları hakkında diye. Benim Kadıköy Sokak 19 hesabımı Twitter'da Kadıköy Sokak 19 yazın, orada var arkadaşlar yazmanız gereken metin adreste. Süper Lig'de yarışan Galatasaray Spor Kulübü Futbol A takımı oyuncularının çeşitli maçlarda doping etkisi yapan maddeler kullandığına ilişkin endişe verici iddialar sosyal medyada bazı basın organlarında dolaşmaktadır. Bunu duymamış olamazsınız arkadaşlar. Yani bu sefer de doping saray. <coughs> Bunun yanı sıra adı geçen takımın teknik direktörünce 13 Şubat 2025 tarihli AZ Alkmaar maçından sonra Florya'dan her şey çıkıyor. Bu bizim için büyük sıkıntı. İçeriden sızıntı var minvalinde beyanlarda bulunulmuştur. Her ne kadar bu beyanlar yine aynı açıklamada ifade edildiği üzere maç kadrosunun sızmasıyla ilintili olarak sarf edilmiş olsa da tam olarak doping gündemi üzerine bu açıklamanın yapılması da makul şüpheyi arttırmaktadır. Ayrıca adı geçen takımın bugüne dek oynadığı maçların ilk devrelerinde sarf ettikleri eforun aşırı yüksek olmasına rağmen ikinci devrelerinde performansın aşırı oransız biçimde düşmesi. Keza aynı takımın Avrupa maçlarında 90 dakika boyunca benzer yüksek performans gösterememesi hususları da ortaya atılan doping iddialarına ilişkin şüpheyi arttırmaktadır. Üstelik iddialar tüm bunlardan daha ağır bir içerik teşkil etmektedir. Şöyle ki malumunuz üzere ilgili talimatlar gereği maçlardan sonra doping testi için futbolculardan alınan örneklerin kura ile belirlenen rastgele oyunculardan ve yetkili gözlemci temsilci gözetiminde alınması gerekmektedir. Oysa <clears throat> Galatasaray Kulübü içinden geldiği, yani Galatasaray Kulübü içinden geldiği ileri sürülen, yani başka bir tabirle sızan bilgiye göre Galatasaraylı futbolculardan alınan örnekler Galatasaray teknik ekibince seçilen oyunculardan ve bizzat kulüp ilgililerince alınarak yetkililere teslim edildiği. Bu esnada yetkililerin futbolcuyu seçmediği gibi örneğin gerçekten o futbolcuya ait olup olmadığı da tespit etmediği iddiası gündemdedir. Şuyu vukuundan beter olan bu iddiaların önünün alınabilmesi, futbol kamuoyundaki adalet duygusunun tatmin edilebilmesi ve tüm şüphelerin giderilebilmesi adına bundan sonraki tüm kulüplerin maçlarında sahada süre almış tüm oyunculardan usule uygun örnek alınması ve sürecin şeffaf bir biçimde kamuoyuyla paylaşılması hususlarında gereğini arz ederiz diyor. Ki <laughs> Sağlık Bakanlığı, yani TFF, ne bileyim Gençlik Spor Bakanlığı'na atmanızı rica ediyorlar arkadaşlar. Ben size bırakıyorum Mustafa Gemici'nin hazırlamış olduğu bu metni. Yani hocam bu iddialar doğru değildir ya diyor musunuz? Demiyorsunuz değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Demeyeceğinizi düşünmüştüm. Şimdi düşünün arkadaşlar. Evet. Müjdeli haber de geldi. Müjdeli haber de geldi. Başka bir haber. Şimdi düşünün arkadaşlar, bu iddiaların birinin araştırması lazım ama maalesef. Edin Dzeko aklıma gelmişken bir değineyim buna. Şimdi Avrupa Kupaları tarihinde en çok gol atan oyuncularda Ronaldo 151, Messi 137 diye giderken Şevçenko 67, Edin Dzeko 65. Inzaghi 70, Raul 77. Yani Edin Dzeko şu anda 65. Önünde Şevçenko var 67. Onun önünde Inzaghi var 70. Dzeko'nun altında Agüero var 63. Van Nistelrooy var 62. Gerard Müller var 62. Salah var 61. Ve Harry Kane var 60. Yani Edin Dzeko şöyle 5-10 tane daha çakarsa, hatta 6 tane çakarsa Inzaghi'nin önüne geçip 6. sıraya geçecek. Ama bu yine önemli değil. Edin Dzeko'nun arkadaşlar yani toplamda atmış olduğu gol sayısına dikkatlice bakmanızı rica ediyorum. Ama gel gör ki yani <laughs> çok enteresan eleştiriler, enteresan sözler duyuyoruz. Murat Aşık, Serdar Ali Çelikler'den En Nesyri konusunda hala özür bekliyorum. Yüzyılın kaskalı ağır bir laf diyor. Bu özür dilemek kimsenin ağzını ekşitmez diyor. Değil mi? Yüzyılın kaskalı demişti. Şimdi de Serdar Ali Çelikler En Nesyri için konuşuyor ama bakın Serdar Ali Çelikler, Evren Turhan bunlar ne derse tam tersi çıkan isimler. Mesela Evren Turhan diyor ki ben Galatasaray'ın hem AZ Alkmaar hem Fenerbahçe'yi yeneceğini düşünüyorum diyor. Benim içim rahatladı. İki maçı da kaybedecekler demek ki. Zaten o iki maçı kaybedince bunlardaki kaos, yani çekirdek kolayla izlenecek bir kaos olur. Çok güzel. Yalnız ben şunu söyleyeceğim. En Nesyri konusunda kendi de özür diliyormuş da Murat Aşık, Talisca için de özür dilemen gerekmiyor mu? Hani özellikle Alanya maçından sonra. Hani Fenerbahçeliler enerjilerini birbirine laf sokarak yapmamalı. Kabul. Yani Haluk Yürekli gibilerle konuşmalı. Kabul de. Hani taraftarı yanına çekmek için atıp tutuyorsunuz. Mesela taraftar diyor ki olumsuzluk konuşalım. Biz olumsuzlukla yol alalım diyor. Murat Aşık hemen başlıyor. Ya Talisca hakikaten ben de sordurdum arkadaşıma, görümceme sordurdum. Kötüymüş yani. Ne kötüymüş? Yani kötüymüş. Ben sordurdum, Talisca yürüyemiyormuş. Sahada yürüyecek dermanı yokmuş. Değil mi arkadaşlar? Yani haksızsan bana deyin ki haksızsın deyin. Sahada yürüyecek dermanı yok diyenler bunlar yine. Ama gel gör ki sorsan sizden benden iyi Fenerbahçeliler. Şimdi sonuç. Edin Dzeko'yu yerin dibine sok. Talisca'yı yerin dibine sok. Mert Hakan'ı yerin dibine sok. Öbürünü yerin dibine sok. Amrabat'a hop hep birlikte yüklenin. Ona konuşun, buna konuşun. Çok güzel. Ondan sonra da baktınız ki dediğiniz olmuyor. Herkes unuttu sayıyorsunuz. Ben unutmam. Arkadaşlar da unutmaz. Biz unutmuyoruz. Mesela sizin gibiler sayesinde ne oluyor biliyor musunuz? Levent Ümit Erol açıklıyor. Türkiye U15 genç milli takımı İngiltere'ye 8-0 mağlup oldu.
Resmi siteden paylaşamıyorlar. Paylaşmaları gerekir. Kimseden gizlememeliler. Altyapı milli takımlar ile inanılmaz şeyler duyuyorum. İstifa etmesi gereken hocalar var diyor. Türkiye U15, U16, U17 bilmem nesi falan filan merak içerisinde soruyorum. Hani kime hizmet ediyorlar? Milli takıma mı? Türk milletine mi? Başkasına mı? Merakımdan soruyorum. Gerçekten merakımdan soruyorum. Kime hizmet ediyorlar? Rezil bir durum. Gerçekten rezil bir durum. Yani bakıyorsun Fenerbahçe şampiyon olmuş U19'da bir tane futbolcu milli takıma alınmamış. Şimdi 15 maçta 42 gole imza atmış, yani gol artı asist. Çocuk milli takıma alınmamış. Ha daha ne yapması lazım? Amuda kalkıp orta sahadan 90'a mı atması lazım? Ama tabii sizlerin de günü gelecek elbet. O da ayrı mesele. Yani o da gelecek. Bu arada En Nesyri demişken bir kişinin hakkını da teslim etmek lazım. Şu arkadaşa tanıyan varsa benden selamlarını iletsin. Yani Van Hooijdonk'tan sonra gelmiş en iyi uzun forvet olur, takımı şampiyon yapar diyor. Parmak kaldırıyorum. Bir kişi de demişti ki ya bu adamın bak kafa topları falan çok iyi. Çok da hareketli. Sow'dan, Van Hooijdonk'tan falan daha iyi forvet. Bak görün bakın ben futboldan anlıyorsam bak hepinize hodri meydan diyorum. Alay edeceksiniz. Dalga konusu yapacaksınız biliyorum ama zamanı gelince diyeceksiniz ki Mustafa hocam hakikaten sen haklıymışsın diyeceksiniz demiştim. Bir arkadaş demişti tabii. Kenar bekler sağdan soldan bol orta yaparsa En Nesyri leblebi gibi goller atar demiş. Ya bu işi biliyor kardeşimiz ya. Bir forvetimiz Dzeko, bir forvetimiz En Nesyri. Ama gel gör ki şu an taraftarımıza sorsak beğenmezler. Ha sadece bunlar değil. Bizim gol atan çok fazla ismimiz var. Ha unutmadan şunu söyleyeyim. Yağız Sabuncuoğlu dün güzel duyumlar verdi. Ancak bitmedi. Ertan Süzgün artı Yağız Sabuncuoğlu. Fenerbahçe'de Cengiz Ünder'e MLS'ten resmi teklif geldi dedi. İlk Ertan Süzgün dedi. Şimdi ben hakkını yemeyeyim sevgili Ertan Süzgün'ün. Ne kadar çok tanımasam da bilmiyorum yani. Belki onlar beni tanıyorlardır. Belki kanal 107 bin olduğu için incelemeye de almışlardır. Ki ben onların yerinde olsam alırım. Gerçekten alırım. Çünkü ben öyle şey bir adam değilim arkadaşlar. Egosu yüksek, tatminsiz bir adam değilim. Hani bana deseler ki canlı yayınımıza konuk olur musun? Olurum. Benim öyle para da pulda da gözüm yok. Ha, yanlış anlamayın. Allah'a şükür Rabbim veriyor yani. Sıkıntı yok benim için. Ama gurur duyarım, onur duyarım. Aklınızda bulunsun. Şimdi bugün sabah da Yağız Sabuncuoğlu özel haberiyle verdi. Fenerbahçe ve Los Angeles FC Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonlu kiralık transferi için anlaşmaya vardı diyor. Şimdi bakın satın alma opsiyonlu kiralık ne kadar hoş geliyor değil mi kulağa? Cengiz Ünder going to the ABD.
A, B, C, D, G, N. <laughs> One day, Sunday, Monday Galatasaray'a yeni şarkı yazmıştır abi. Duydunuz mu onu? Biraz ahlaksızmış herhalde. Öyle söylüyorlar ama yani bilmiyorum nasıl bir şarkı. Ya tabii şaka bir yana biz takımımıza odaklanmalıyız. Hani skorlara odaklanmalıyız. Maçlarımıza odaklanmalıyız. Cengiz Ünder de eğer böyle bir şey yaptıysa ne mutlu bizlere arkadaşlar. Hayır hocam ne mutlu Türk'üm diyene iyi dersler arkadaşlar, sağ ol. Yani neyse biz sıradaki habere geçelim. Birkaç tane daha haberim var. Sercan Yağız Sabuncuoğlu demişken unutmadan söyleyeyim. Bunu söylemezsem olmayacak. Şimdi Yağız Sabuncuoğlu Asya pazarından bir araç markası, araç firması diyecek herhalde, markası olarak yazmışlar. Fenerbahçe Stad isim sponsorluğu için 14-15 milyon euro bir teklif yaptı. Bakın arkadaşlar, Asya pazarından bir araç firması. Ben size söyleyeyim. Bu yolda dönenler oldu. Mum gibi sönenler oldu diyor ya. Oradaki bu yolda dönenler. Yani bir firma Fenerbahçe Stad isim sponsorluğu için 14-15 milyon euro teklif yaptı. Görüşmeler devam ediyor. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ülker'le bizim sezon sonunda anlaşmamız bitiyor. Ancak Ülker bizim hani eldeki sponsor varken dışarıdaki sponsorla da şey yapmaz. Ama 14-15 milyon euro senelik ve arkadaşlar 10 yıllık bir anlaşmadan bahsediliyor. Fenerbahçe 10 yıllık anlaşmayı peşin 150 milyon euro, taksitte 200 milyon euro istiyor. Hocam kulübün borcu bu kadar zaten. Allah'ını seversen Fenerbahçe'ye kim bu kadar parayı verir diyen gerizekalı var mı aranızda? Hani varsa böyle bir gerizekalı yerin dibine sokayım. Ulan Fenerbahçe'nin yıllık stat isim sponsorluğunu falan geçtim. Yıllık sadece cash normal sponsorlukları 60 milyon euronun üstünde. İyi de hocam hepsi 60 milyon euro formada yer alıyor. Burada otokoç yazıyor. Buna para verilir. 6-7 milyon verilir. Her maçta görüyoruz. Stat isim sponsorluğu ne olacak ki? Emin misiniz ne olacak ki? Ulan stat isim sponsorluğu ne kadar önemli. UEFA listelerinde, Avrupa listelerinde, orada burada her maçta anılacak. Fenerbahçe Ülker Şükrü Saraçoğlu Stadyumu diye geçiyor değil mi? İşte diyecek mesela BYD Fenerbahçe mesela Ülker Fenerbahçe Stadı diyecek mesela. Ben bir şey söyleyeyim mi? 150 milyon euroyu alırsak 500 milyon euro aldınız kabul edin.
Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği'ne total borcu 100 milyon euronun altında. Bugün Fenerbahçe'nin eline peşin 60-70, yani 100 milyon euro geldi diyelim. One, Bankalar Birliği borcu biter. Two, yıllık yaklaşık 3 milyar TL faiz borcu gider. Yani 100 milyon euro normal şartlarda da 38 diyelim euroya. 300 yani değil mi? 100 milyon eurodan bahsediyorum. 3.8 milyar diyelim. 100 milyon euro bugün Fenerbahçe kasasına 7 milyar demek. Artı önümüzdeki yılın faizlerini falan sayacak edecek olursan 15-20 milyar lira demek. Yani 100 milyon euro 15-20 milyar. İyi de hocam o zaman 100 milyon euro alalım çekilelim kenara. Oldu canım başka. Yarın bir gün ne yapacaksın? Bir ikincisi Ülker grubu da herhalde geri kalmayacaktır. Ya ben bu iş olur diyorum. Fenerbahçe Bankalar Birliği'ne çıkacak. Bu arada Galatasaray 2 aydır, 3 aydır, 7 aydır Bankalar Birliği'ne sürekli çıkıyor. Bilmem Florya arazi, bilmem Metin Oktay arazisi, bilmem Yanak arazisi, bilmem Kucak arazisi falan bir sürü arazi vardı. Onlar ne oldu? Neyse, Fenerbahçe Stad isim sponsorluğundan yıllık 14-15 milyon euro gelir bekliyor demiş. Bu uzun vadede. Peşin olarak da başka. Ve dediğim gibi Fenerbahçe ve Los Angeles FC Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonu kiralık transfer için anlaştı. Bu da bence çok güzel bir olay. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yani hem Ertan Süzgün'e hem Yağız Sabuncuoğlu'na buradan tebrikler. Süleyman Rodop. Bakın Fenerbahçeli duyumcu değil, Galatasaraylı duyumcu. Galatasaray'ın Jakobs problemini çözmesi gerekecek diyor. Ben demiyorum, Rodop diyor. Neden ki Jakobs'ta ne varmış ki? Eskisi kadar iyi kahve üretemiyor muymuş? Jakobs kendisine hiç özen göstermiyor. Oyuncunun disiplin sorunu üst seviyede. Allah Allah. Sizi Galatasaray'da tutan karakteriniz, şerefinizdir. Sizi Galatasaray'dan götüren şeydir. Uluslararası yasalardır. Öyle bir şey mi vardı? Interpol müdür? Neydi? Öyle bir şey vardı. Söz asılıydı. Ha bu arada Jakobs'u malum takım kaça aldı diye giriyorum şeye. <laughs> Jakobs yazıyorum. Hakikaten kahve çıkıyor. Ben ne yapayım abi ya? Sonra bana kızıyorsunuz. İsmail Jakobs yaş 25. Doğum yeri Köln. Aslen Senegalli. 1.84 boyunda. Senegal milli takımında da oynamış. 8 milyon euro transfer markı tanesi var ama kiralık yazıyor. Hey hey, Max GS kiralık diyor. Max GS çok seviniyor. Max GS bayılıyor çünkü futbolcuda kiralık yazıyor. Şarta bağlı zorunlu satın, bak şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonu.
Şarta bağlı. 1 milyon euro kiralama, 8 milyon euro haşırtı Blackbird 1 Temmuz 2025'te kasasına yatacak Monaco'nun. Bakın Monaco Galatasaray'ı resmen Monaco yani. Çünkü 6,5 almışlar. Galatasaray'a 1 kiralama 8 zorunlu opsiyonla. Tabi bundan hariç Gabriel Sara'yı 23 aldıklarını falan söylüyorlar da o benim meselem değil. Allah bildiği gibi yapsın arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Yani doping için bir şey çıkar mı hocam? Açık söyle bize, bir şey çıkar mı? Ben zannetmiyorum arkadaşlar. Türkiye'de nelerin üstü kapatıldı, bunun da üstü kapatılır diye düşünüyorum. Bu benim kişisel fikrim. Bu bir. İkincisi Murat Aşık, Serdar Ali Çelikler falan benim umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey Fenerbahçe'nin menfaatleri. Fenerbahçe menfaatleri için gözümü kırpmam. Yani onu da söyleyeyim. Ha ben bunu bu kişileri öldürün, gebertin falan manasında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın, asla böyle bir şey de söylemem. Hayatım boyunca da yapmam. Ama şunu söyleyeyim. Ben sizin yerinizde olsam hakiki Fenerbahçelileri takip ederim. Mesela Kadıköy Sokak kanalını takip ederim. Çünkü Kadıköy Sokak kanalı atıyorum kafadan şu kötü dediyse kötüdür. Ve her zaman kötü der. Eğer o kötü dediği iyi çıktıysa da defalarca özür diler. Arkadaşlar bak ben dedim ama yani bir anlık gaflete geldim diye. Bunu ben hayatımda bir defa yaptım. Enner Valencia'ya. Ya Valencia'ya yaptım bunu. Sonradan da çok pişman oldum arkadaşlar. Dedim, özür diliyorum. Bundan sonra bir kural belirliyorum. Bir futbolcu Fenerbahçe'de 450 dakika izlemeden yorum yapmayacağım dedim. Bana diyorlar ki hocam Skriniar'la ilgili niye yorum yapmıyorsun? Hocam işte futbolcuyu beğenmeden işte Talisca'yla ilgili yorum yapsana. 450 dakika kuralım var. Orada bana ders oldu. Sonra iyi de hocam gelme, şu gelmedi. Oo bir dakika. Detay çıktı. 1.2 milyon euro kiralama bedeli. Yok ya. İki kulüp maaşı ortak ödeyecek. Olur. En azından şemsiyenin yarısı açılır. Öncelikli satın alma hakkı var takımın. Yarım dönem kiralık. Zorunlu satın alma yok. Cengiz'in vizesi çıkınca sağlık kontrolleri için ABD'ye uçacak. ABD'nin en büyük kulübü Los Angeles. Ötesi yok. Aksini iddia eden de en büyük FETÖ'cüdür. Aksini iddia eden vatan hainidir, teröristtir. Var mı aksini iddia eden? Ben de öyle düşünmüştüm. Teşekkürler sunuyorum arkadaşlar. Yolu bahtı açık olsun. Fenerbahçe'mizin de yolu bahtı açık olsun. Bir beğeniyi çok görmezsek sevinirim. Görüşmek üzere.